İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde oran orantının ikisini anlatacağım. Oran orantının ikisinde neler var? Doğru orantı, ters orantı, bileşik orantı nedir? Bunların ve özelliklerini anlatmaya çalışacağız. Şimdi başlayalım hemen. Bakın birinci tanımımız doğru orantı. Bir orantıdaki çokluklardan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa veya biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu iki çokluğa biz ne diyoruz? Doğru orantılıdır diyoruz. Şimdi arkadaşlar doğru orantı demek aslında mesela x sayısı y sayısıyla doğru orantılıdır ya da y sayısı x sayısıyla doğru orantılıdır derse bölmeyi anlıyoruz. Y bölü x eşittir k ifadesi bize doğru orantıyı gösterir. Buradaki k değeri gençler orantı sabiti. Dolayısıyla sizin y sayınız x sayısıyla ne olmuş oluyor? Doğru orantı oluyor. Peki grafikte nasıl gösteriyoruz? Grafikte gösterip şeklimiz. Bakın arkadaşlar bu bir doğru grafiği. Ne olmuş? Sizin x değeriniz artarken y değeriniz de devamlı artmış. Veya y değer x değeriniz azalırken y değeriniz de devamlı azalmış. Dolayısıyla ifade doğru orantılıdır diyoruz. Güzel. Şimdi birinci sorumuz şu. Yukarıdaki verilen D doğrusunun grafiğine göre M kaçtır diye sormuş. Bakın arkadaşlar bu bir doğrusal grafik. Yani doğru orantı var. Ne olacaktı? Y bölü X oranı yani 2m eksi 1 bölü 4 eşit olmalıdır Y bölü X'e. 18 bölü 6 olmalı. Güzel. Bunda bunu sadeleştirdim. 3 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar 2m eksi 1 eşittir 12. Eksi 1'i karşıya attım. 12 artı 1 oldu. 2m eşittir 13 ise m eşittir 13 bölü 2 olmalıdır dedim. Doğru orantılı ifadede ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Y bölü x şeklinde alıyorsunuz. Güzel. 450 lira yaşları 5, 6 ve 7 olan 3 kardeş arasında yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırılıyor. Güzel. Şimdi orantılı olarak paylaştırılıyorlar oluyor ile doğru orantılıdır. Aynı ifadeyi verir. O halde arkadaşlar birinci çocuk A olsun. A'nın yaşı 5 olduğu için 5 ile orantılı. Güzel. İkinci çocuk B olsun. B'nin yaşı 6 olduğu için 6 ile orantılı. Üçüncü çocuk da C olsun. Yaşı da 7 ile orantılı olduğu için 7 yazalım. Orantı sabitimiz K. O halde A 5K, B 6K para, C de 7K para alacak. Güzel. Şimdi toplam para ne kadar? Toplam para 450 lira. O halde 5K artı 6K artı 7K eşittir 450 ise gençler toplayın.
Bakın ne yapıyor? 11, 18K eşittir 450. 9'a böldüm, 9'a böldüm. 2K eşittir 50 ise K'nın değeri 25 çıktı. Güzel. 6 yaşındaki çocuk kim o? Şu. Yani B. B 6K olduğuna göre gençler B eşittir 6 çarpı 25'ten 150 lira almalıymış B diyoruz. Güzel. Şimdi direkt bize sayılarla ilgili bir şeyler söylemiş. Bakın bu sözel ifadeyi matematik diline çevireceğim şimdi. 2x eksi 1b, 3y artı 1 sayıları doğru orantılıdır. Doğru orantılıdır ne demek? Bunu buna böl demek. Yani 2x eksi 1'i 3y artı 1'e böl. Bir de orantı sabiti koy. K benim orantı sabitim, unutmayın. Diyor ki önce x yerine 3 yaz, y yerine 8 yaz. Güzel. 2 çarpı 3 eksi 1. Sen x yerine 3 yazabiliyorsan y yerine kaç yazabiliyormuşsun? 8. O zaman 3 çarpı 8 artı 1 eşit olmalıdır. Bu da kim? K. Arkadaşlar 6'dan 1 çıktı. 5. 24 bir daha 25. K değeriniz gençler bakın sadeleşirse 1 bölü 5 oluyormuş. Dursun, lazım olacak. Sizin 2x eksi 1 bölü 3y artı 1, 2x eksi 1 bölü 3y artı 1 değeriniz her zaman kaça eşit olacakmış? K değeri. K değerini kaç buldum? 1 bölü 5. Diyor ki şimdi sen x yerine 6 yazdığında y kaç olur diye sormuş. Yazalım. X yerine 6 yaz. 2 çarpı 6 eksi 1. Bana y'yi soruyor. Kaç olur diye. Kaç eşit olacak? 1 bölü 5'e. Güzel. Arkadaşlar yukarısı bakın. 12'den 1 çıkarsa 11 bölü. Zaten burayı bilmiyorum. Kaç olacak? 3y artı 1. 1 bölü 5'e eşit olacak. İçler dışlar çarpımından. 3y artı 1 eşittir 55 ise gençler. 3y eşittir 54. Bu 1'i karşıya attım. Her tarafı 3'e böldüm. Y eşittir 18 çıktı. Güzel. Şimdi geldik problem şekline. Problem şeklinde şöyle soruluyor. Diyor ki alışveriş yaptığı markette 600 gram peynir için 21 lira ödeyen birisi 1 kilogram aynı peynirden alıp 50 lira verirse para üstü ne kadar alır diye sormuş. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar 600 gram peynir için 21 lira ödedi. 21 lira ödeme yaptı. Şimdi 1 kilogram diyor ama ben 1 kilogramın gram cinsini çevirmem lazım. Çünkü ne demiştik? Birimler aynı olmalı. Güzel. Bakın o zaman burası 1000 gram için kaç para öder diye soruyorum.
Doğru orantıda arkadaşlar bakın ifade ne olacak? Şöyle anlaşılacak. Sizin ağırlığınız artmış. O zaman ödeyeceğiniz para miktarı da artmış. Bu artmış. Bu da ne olacak? Artar olacak. Her ikisi de aynı oranda arttığı için arkadaşlar doğru orantıdır. Doğru orantıda biz karşılıklı çarpma yaparız. Bakın hop şöyle çapraz şekilde çarpma yapıyoruz. Çarpalım. 600 çarpı x eşittir 1000 çarpı 21. 0 0 0 0. Başka. X eşittir o zaman 210 bölü 6 oldu. Hocam yine sadeleşiyor. 3'e bölündü, 3'e bölündü. 70 bölü 2 oldu. 2'ye bölündü, 2'ye bölündü. 35 lira oldu hocam. Bu sizin ödediğiniz miktar arkadaşlar. 1 kilo için ödediğiniz para 35 liraymış. Adama 50 lira vermiştiniz. 35 lirasını aldı. Size ne geri verdi? 50 lira, 15 lira geri verdi. Siz 50 lira vermiştiniz. 35 lirasını aldı. 15 lirasını geri verdi satıcı. Güzel. Geldik şimdi ters orantının tanımına. Güzel. Bir orandaki çokluklardan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa veya biri azalıyorken diğeri aynı oranda artıyorsa biz buna ne diyoruz? Ters orantılıdır diyoruz. Bakın arkadaşlar doğru orantıda y bölü x alırken bu doğru orantıydı. Güzel. Ters orantıda arkadaşlar x çarpı y eşittir k alıyorsunuz. Güzel. Bakın ters orantının grafiğine bakın. Gördünüz mü? Eğrisel. Biri artarken diğeri ne yapıyor? Azalıyor. Mesela siz y değerini artırırken x değeri gittikçe azalıyor. Veya siz x değerini artırırken y değeri gittikçe azalıyor. Dolayısıyla biri artarken diğeri azalacak. Biri azalırken diğeri artacak ters orantıda. Güzel. Ters orantı deyince de o zaman çoklukların çarpımı aklımıza gelecek. Güzel. Şimdi problem şekliyle başlayalım. Bir halıyı 6 işçi 20 günde dokuyor. Aynı nitelikteki 8 işçi kaç günde dokur? Çok basit. 6 işçi 20 günde yapıyorsa hocam 8 işçi güzel kaç günde yapar diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ters orantıda ters orantı olup olmadığını şuradan anlayabiliriz. Bakın işçi sayısı artmış. Peki gün sayısı ne olacak? Siz bir işi <clears throat> daha fazla kişi yaparsanız gün sayısı ne yapacak? Azalacak. O halde bu ters orantı. Ters orantıda ne yapacaksınız? Karşılıklı çarpma yapacaksınız. Çarpalım. 8 çarpı x eşittir o zaman 6 çarpı 20. 4'e bölünür, 4'e bölünür 5. 4'e bölündü 2. 2'ye bölündü, 2'ye bölündü 3. X eşittir kaç çıktı? 15 gün çıktı. Güzel. Şimdi sorumuzu değiştirelim. Bakın bu sefer de dişli çark soruları. Dişli çark soruları da arkadaşlar ters orantıyla çözülür. Neden? Çünkü siz diş sayısını artırırsanız ne yapar? Tur sayısı azalır. Yani O halde şöyle söyleyebilirim. Bakın <clears throat> iki tane çarktan bahsediyor. Bir tanesi A, bir tanesi B olmak üzere iki tane dişli çarkınız var. A çarkı 5 tur döndüğünde B çarkı 3 tur dönüyormuş. A çarkların toplam diş sayısı 40'mış. Güzel. Şimdi o zaman şöyle söyleyebilirim. Bakın A daha fazla döndüğü için A daha küçüktür. O zaman şuraya bir dişli çark çizelim hemen şöyle bir şey. Şöyle bir dişli çark çizelim. Bu A olsun. Öteki de bunu döndürdüğü için diğeri de daha büyük olan B dişli çarkım. Şimdi merkezleri burada olsun. Şimdi A diyor 5 tur atarken bu A 5 tur atarken sizin B dişli çarkınızda kaç tur atıyormuş? 3 tur atıyormuş. Daha büyük olduğu için daha az döner. Güzel. Arkadaşlar unutmayın. Diş sayısı çarpı tur sayısı, diş sayısı çarpı tur sayısı o da eşittir K. Yani diş sayısıyla tur sayısı birbirinin ters orantılıdır. Dolayısıyla sizin diş sayınız belli değil. Peki. Ama tur sayınız belli. Bakın tur sayınız 5'miş. Birincisinin 5 tur attığı için 5 çarpı D1 olsun. Eşittir. Güzel. 3 çarpı D2. Orantı sabitini K almayacağım. Ben de 3 ile 5'e bölünen ekok alacağım. Dolayısıyla 15K alacağım. Dolayısıyla birincinin yani A'nın sizin 3K dişe sahipmiş. Güzel. A2 de yani B de arkadaşlar 5K dişe sahipmiş. Güzel. Şimdi diyor ki toplam 40 tane diş olduğuna göre. O zaman bunları toplayıp 40'a eşitlersem 3K artı 5K eşittir 40'tan 8K eşittir 40. K'nın değeri arkadaşlar 5 çıkıyor. Güzel. K 5 ise ben ne yapabilirim? Artık A'nın diş sayısını bulabilirim. Bakın A'nın diş sayısı 3K'ydı. Dolayısıyla D1 eşittir 3K ise 3 çarpı 5'ten 15 tane dişi varmış birinci çarkımın. Güzel. Devam edelim. X, Y, Z sayıları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile ters orantılıdır. Güzel. O halde arkadaşlar 2 sayısı X ile, 3 sayısı Y ile, 4 sayısı Z ile ters orantılıymış. Ters orantılı demek çarpmak demekti. Doğru orantı dese X bölü 2, Y bölü 3, Z bölü 4 yapardım. Güzel. Şimdi orantı sabitini belirleyeceğim. Ters orantı olduğu için arkadaşlar 2'nin, 3'ün ve 4'ün aynı anda böldüğü ekoklarını alacağım. O da kaç yapıyor? 12K yapıyor. Güzel. Buradan 2x eşittir 12K ise x'in değeri 6K. 3y eşittir 12K ise y'nin değeri arkadaşlar 4K. 4z eşittir 12K ise gençler z'nin değeri de 3K olmalıdır. Şimdi bulduğum bu değerleri bu toplamda yerine yazıp 52 eşitlemem gerekiyormuş. 6K, 4K, 3K toplamı 52 ise 13K 52. K'nın değeri gençler 4 olmalıymış. Süper. Şimdi benden Y istiyor. Y dediğin kimdi? 4K'ydı. Yaz yerine. 4 çarpı 4'ten 16. Y'nin değeri 16 kadarmış. <clears throat> Peki. Doğru orantıda bölüyorduk. Buna benzer bir soru vardı. Şimdi ters orantıda ne olacak? Çarpılacak. Kimle kim? Kimler ters orantılıysa. Bakın arkadaşlar bunlar ters orantılıymış. Yani 4x eksi 3 çarpı y artı 2 eşittir orantı sabit olan k'ya. Bunu hiç unutmuyoruz. Orantı sabitini her zaman ekliyoruz. Güzel. Şimdi diyor ki x 2 iken y 3 olduğuna göre güzel. X yerine 2 yaz, y yerine 3 yaz diyor. Yazalım. Bakın hemen hop. X yerine 2 yazmam gerekiyormuş. Y yerine de 3 yazıp buradan orantı sabitini bulacağım. Bulalım. 4 çarpı 2 eksi 3 çarpı 3 artı 2 eşittir k kadar. Bakın burası 5 yapıyor. 5 çarpı 5'ten sizin k değeriniz 25 geldi. Güzel. K'yı buldunuz. Peki. Şimdi diyor ki x kaçtır? Ne zaman? Y yerine eksi 2 yazarsanız. Yazalım. X'i bilmiyorsunuz. 4x eksi 3 çarpı y yerine kaç yazıyor? Eksi 7 yazdım. Kaça eşitleyeceğim? Orantı sabitime. 25'e. Güzel gençler. Bakın şunu yapacak hiçbir şeyim yok. 4x eksi 3 çarpı eksi 5 eşittir 25 oldu. Bunda bu sadeleşir. Burası eksi 5 kadar olur. Yani 4x eksi 3 eşittir eksi 5 ise 4x eşittir eksi 2. Peki. O da eşittir x eksi 2 bölü 4'ten eksi 1 bölü 2 olmalıdır dedik. Güzel. Şimdi gelelim 12. soruya. Bakın bu sefer de grafik şeklinde verilmiş. Grafiğin ne olduğunu biliyoruz. Bakın aşağı doğru eğri verilmiş. Hop, azalan bir eğri bu. Güzel. Bu eğrinin tanımı kimdi? Bu ters orantının tanımıydı arkadaşlar. Ters orantı ne demek? Bakın bu değer için kim? X çarpı y. X çarpı y 10 çarpı 3m eksi 2 eşit olmalıdır. Peki bu değer kim? 4 çarpı 25'e. Güzel. 10 çarpı 3m eksi 2 eşittir 100. Bunlar sadeleşti arkadaşlar. Burası 10 oldu. 3m eksi 2 eşittir 10. Güzel. Şuradan devam edelim. 3m o zaman 2'yi karşıya attım 12. Her tarafı 3'e böldüm gençler. M'in değeri kaç çıktı? 4 çıktı. Peki yeni tanımımız bileşik orantı. 2 veya daha çok fazla orantıdan oluşan orana biz bileşik orantı diyoruz. Peki bakın burada hemen bir şey verilmiş. Demiş ki y eşittir k çarpı x bölü z. Şimdi arkadaşlar şu orantı sabitim ya benim. Bunu yalnız bırakayım. Yalnız bırakmak için z'yi bu tarafa çarpma olarak atayım. Atalım. X çarpı k. Bakın bunu karşıya atarsam y çarpı z oldu. Şimdi her tarafı x'e böleyim. K'yı yalnız bırakmak istiyorum çünkü. Güzel. Orantı sabitim yalnız kaldı. Ne oldu? Y çarpı z bölü x oldu. Şimdi bakın kime göre düşünüyorum. Şimdi y'ye göre düşünüyorum. Y'ye göre düşünürsem Y ile X bölü halinde olduğu için Y ile X doğru orantılıdır. Peki devam edeyim. Bakın Y ile Z çarpım halinde olduğu için arkadaşlar çarpım halinde ise ters orantılıdır dedik. K da zaten kim? Orantı sabiti. Güzel. Şimdi birinci sorumuz. Bir miktar para. Ada ve Ece sırasıyla 3 ve 5 ile doğru, Cem'e de 6 ile ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Güzel. Şimdi bakın bir miktar para Ada'ya 3 ile doğru dediği için böldüm. Ece'ye 5 ile doğru dediği için böldüm. Cem'e 6 ile ters dediği için çarptım arkadaşlar. Bakın tekrar okuyayım. Ada ve Cem'e sırasıyla 3 ve 5 ile doğru olacak. Doğru dediği için böldüm. Güzel. Cem'e ters dediği için Cem'le 6 ile çarptım. Güzel. Şimdi arkadaşlar orantı sabiti seçerken bakın orantı sabiti seçerken 6'ya göre seçmek istiyorum. Neden? Kesirle uğraşmak istemediğim için orantı sabitim 6K olsun. Güzel. O halde A bölü 3 eşittir 6K ise A'nın değeri 18K. E bölü 5 eşittir 6K ise gençler E'nin değeri 30K. Güzel. 6 çarpı C eşittir 6K ise C'nin değeri de sadece K oluyor. Bakın kesirden kurtuluyorum. Kesir gelmiyor böylelikle. Şimdi diyor ki Ada yani 18K Cem'den yani K'dan 85 lira fazla almış. Yani A eksi C eşittir 85'miş. A yerine 18K yazdım. C yerine K yazdım. Çünkü bunlar aldıkları paralar. 17K eşittir 85 ise gençler K'nın değeri kaç olmalı? 5 olmalı. Ece'nin payı kaç liradır diye sormuş. Arkadaşlar bakın Ece 30K aldığı için Ece'nin payı 30 çarpı 5'ten 150 TL olmalıdır. 150 lira almış. Güzel. A sayısı B sayısıyla doğru. Hocam A sayısı B sayısıyla doğru dediği için böldünüz. Güzel. C sayısıyla ters orantılı. O zaman çarp. Orantı sabitin kaç olacak? K. Bu benim temel orantım. Bileşik orantım. Güzel. Şimdi diyor ki A yerine 4, B yerine 6, C yerine 8 yaz, K'yı bul. Bulalım. A yerine 4 yaz. Yazdım 4. B yerine 6 yazdım. C yerine kaç yaz? 8 yaz. K'yı bul. Bulalım. Şimdi arkadaşlar sizin K değeriniz 32 bölü 6 çıktı. Dursun. Lazım olacak. O halde sizin A bölü B çarpı C değeriniz 32 bölü 6 oldu. Süper. Şimdi diyor ki size bakın bu sefer de diyor ki A yerine 8 al. A yerine 8 al. 8. Peki B yerine 3 al. C'yi bul diyor. 32 bölü 6 idi. Bunda bu sadeleşir. Kaç yaptı? 2. Bunda bu sadeleşir. 4. Sizin C değeriniz 4 bölü 2'den gençler kaç olacak? Tabii ki 2 olacak.
Peki çalışma kapasiteleri aynı olan 4 işçi, güzel, günde 6 saat çalışarak 200 parça işi 15 günde yapıyor. Aynı nitelikteki 9 işçi günde 8 saat çalışarak 20 günde kaç parça iş yapar diye sormuş. Peki bunu klasik yoldan yapabiliriz. Ama bayağı uzun sürüyor. Onun yerine hemen bir not yazıp oradan devam edelim. Bakın not şöyle diyeceğim. Birinci yapılan iş bölü, bakın birinci yapılan iş ne? 200 parça iş. Birinci yapılan işle ilgili diğerlerinin çarpımı. Mesela ne bu? 4 işçi 6 saat falan. Bunun çarpımı. O zaman ben buraya diğerlerinin çarpımı diyeyim. Diğerlerinin çarpımı eşit olmalıdır. İkinci yapılan iş. Bakın bilmiyoruz. Burada bu soruda yok. İkinci yapılan iş bölü ikinci yapılan işle ilgili diğerlerinin çarpımı. Diğerlerinin çarpımı. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Soruda birinci yapılan iş 200 bölü diğerlerinin çarpımı diye 4 çarpı 6 çarpı 4 çarpı 6 çarpı 15 eşit olmalıdır. İkinci yapılan iş. İkinci yapılan iş kaç parça iş yapar diye sorduğu için x olsun. X parça iş yapsın. Bilmiyorum çünkü. Peki o zaman 9 çarpı 8 çarpı 20 olmalı. Güzel. Şimdi sadeleştirmeye başlayalım. Aşağıdakiler kendi arasında sadeleşir. Hemen sadeleştirelim. Bakın 4'e bölündü, 4'e bölündü 5. Güzel. Devam. 5'e bölündü, 5'e bölündü 3. 3 kere 6 18 olduğu için bunda sadeleşti. Burada 2 kaldı. Bunda bu sadeleşti. Burası 4 oldu. Güzel. <clears throat> İçler dışlar. Bakın bunu sadece 4 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir 4 kere 2'den 800 parça iş yaparmış diyoruz. Geldik son sorumuza gençler. Bugünün son sorusu da yine bir ters orantı sorusu. Şöyle diyor. Bir yurdun yemekhanesinde 80 öğrenciye 90 gün yetecek kadar yiyecek vardır. 75 gün sonra 50 öğrenci yaz tatiline gidiyor. Kalan yiyecekler, kalan öğrenciler kaç gün yeter? Şimdi biz 80 kişiydik başta ve 90 günlük yiyeceğimiz vardı. Biz 75 gün boyunca yedik bu yemeği. Geriye kaldı 15 gün. Peki 80 öğrenciye 15 günlük yiyecek var şu an elimizde. Peki diyor ki 50 öğrenci yaz tatiline gitti. Güzel. Şimdi 50 öğrenci yaz tatiline gittiyse o zaman kaç öğrenci kaldı? 30 öğrenci kaldı. Kalan yemek kaç gün yetecek bize? Bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Diyelim ki bakın 80 öğrenciydik. 80 öğrenciye bir yığın yemek var. 15 gün yetecek kadar. Şimdi 30 öğrenci olunca tabii ki bu azalmış. Bu azalmış. Gün sayısı ne olacak? Artacak. Dolayısıyla ne yapacağız? Karşılıklı çarpacağız. Çarpalım. 30 çarpı x eşittir 80 çarpı 15.
Bununla bu sadeleşti. 2x eşittir 80 ise x eşittir 40 gün yetecek kadar yiyecek kalmış 30 kişiye. Evet arkadaşlar, oran orantı ile ilgili özellikler, doğru orantı, ters orantı, bileşik orantı ve bunlarla ilgili çıkabilecek tarzı sorular çözmüş olduk. Dersimiz burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.